Tarım Kredi Marketi'nin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. 1 litre ağırlığındaki Güney sütün fiyatı 14,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı 40 lira. Tarsüt markasına ait 600 gram ağırlığındaki klasik peynirin fiyatı 45 lira. Elit markasına ait beyazlar ve renkler için 5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 75 lira. 1 kilogram ağırlığındaki ilk hasat çayın fiyatı 73 lira. 48 adetten oluşan demlik poşet çayın fiyatı 17,50. 350 gram ağırlığındaki Erzincan tam yağlı tulum peynirinin fiyatı 47 lira. 400 gram ağırlığındaki parçacıklı kakaolu kremanın fiyatı 36 lira. 1 litre ağırlığındaki limonatanın fiyatı 10 lira. Duranlar markasına ait 650 gram ağırlığındaki köy peynirinin fiyatı 46,50. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki sabun çeşitlerinin fiyatları 42 lira. Tukaş marka 830 gram ağırlığındaki konserve bezelyenin fiyatı 16,25. Elit marka 1 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 12 lira. Videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Farklı bedenlerdeki bebek bezi çeşitlerinin fiyatları 155 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu Osmancık pirincin fiyatı 24,40. 1,5 litre Uludağ Efsane gazozun fiyatı 11 lira. 1,5 litre Efsane portakal 12,50. Tunaş markasına ait 600 gram ağırlığındaki tahinin fiyatı 38 lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 2 kilogram ağırlığındaki Anadolu unun fiyatı 22,25. 200 gram ağırlığındaki dana kokteyl sosis 20,50. 250 gram dana soyulmuş sosis 27 lira. 120 gram ağırlığındaki Özlem marka pastırmanın fiyatı 37,50. 450 gram ağırlığındaki mısır gevreği çeşidinin fiyatları 28 lira. Özlem marka dana Macar salam 7,75. 250 gram dana Macar salamın fiyatı 27,50. 400 gram ağırlığındaki dana kuzu karışık köftenin fiyatı 48 lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 2 kilogram ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. 180 gram ağırlığındaki işlem görmüş dana kangal sucuk 28 lira. 400 gram ağırlığındaki parmak sucuğun fiyatı 55 lira. 1 litre ağırlığındaki soğuk çay çeşitlerinin fiyatları 9 lira. Parex marka 15 adetten oluşan orta boydaki çöp torbalarının fiyatları 5,50. 300 gram ağırlığındaki yulaflı kremalı bisküvinin fiyatı 14 lira. Torku markasına ait 400 gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı 45 lira.
Duru markasına ait 600 gram ağırlığındaki banyo sabunu çeşitlerinin fiyatları 35 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Torku markasına ait tereyağın fiyatı 123 lira. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki bulaşık deterjanın fiyatı 46 lira. Elit markasına ait 750 milim ağırlığındaki sıvı sabun çeşitleri 11 lira. Tarım Kredi marketlerde 800 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı 38 lira. Tunaş markasına ait 500 gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları 20 lira. Marmara Birlik'ten L boydaki 900 gram mahsuslu siyah zeytin 50 lira. Seyidoğlu marka 350 gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı ise 20 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.